O zaman devam edelim bebeğim.
Bugün evde ızgarada tavuk nasıl yapılır
Yalnız bir şey diyeceğim. Eser abi de közde yemekleri güzel yapıyor ha.
onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına gidelim. Arkadaşlar başta alışverişe çıkıyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçeceğim. Karaağaçyolu üzerine Dokuzköy manavına geldik. Şimdi içeri
Karaçalı gibi girdin aramıza. Karaçalı gibi gir. O Karaçalı mıydı? Kara diken miydi lan Efes?
Karaçalı.
Al kızını.
Koydum ala.
Al kızını.
E, koydum ala.
E salla salla.
E vur.
girelim, birkaç sebze alalım. Evet, samandağ biberi alacağım arkadaşlar. Bunlar çok acı. Kilosu yedi T L. Bana yetecek kadar alacağım. yedi sekiz tane. Böyle bir kilo kadar da Bursa domatesinden alıyorum. Biraz sert olduğu için. Bunun da kilosu iki buçuk T L. Mor soğan alacağım. Bunun kilosu dört T L arkadaşlar.
Sercan'ın sesi gidiyor ya bir de.
Mor soğan daha fazla yakışacaktır. Onun için mor soğan kullanmayı tercih ediyorum. Evet, bir adet maydanoz alıyoruz. bir buçuk. Nane de iki T L. Üzerine birkaç parça serpiştireceğim zaten naneden. Evet, BİM'e geldik. Tavuk alacağız. Piliç ızgara tava alıyoruz. Bunun kilosu otuz iki nokta dokuz T L. bir kilo alacağım. Fazla fazla alıyorum. Evet arkadaşlar, Karaağaçyolu üzerinde nereye gelmişiz?
otuz iki T L mi?
Özerler Fırını. İncecik şöyle kebap
Piliç tavuk otuz iki T L mi kilosu?
piliç ızgara tava alıyoruz. Bunun kilosu otuz iki nokta dokuz T L. bir kilo alacağım.
Ne diyorsun ya?
Fazla fazla alıyorum. Evet arkadaşlar, Karaağaçyolu üzerinde nereye gelmişiz?
Ne diyorsun ya?
Pardon.
Özerler Fırını. İncecik şöyle kebap ekmeği yapıyorlar. Tanesi bir yetmiş beş.
Of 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 of.
Ben dört tane aldım. Tüm alışverişi yaptım. Fiyat bilgilendirmesini yaptım. Başta ne
Bim lan bir de orası, bim bim. Kasap kaça satıyor acaba?
yapıyoruz arkadaşlar? Bir közü yakalım, bir hazır edelim, ardından tavukları doğrayacağız. Evet, başta ne yapıyoruz? Mangalı şöyle kömürle bir buluşturalım. Boldan boldan ekleyeceğim ki çünkü domates ve biberleri de aynı şekilde pişireceğim. Sosu da burada pişireceğim. Böyle çok güzel bir dürüm yapacağız arkadaşlar. Tavuk dürüm. Kömürümüz yansın diye şöyle ona bir banyo yaptıralım bir jelle.
Oo bak şu jel var ya, şu jel beni bitiriyor ya.
Oo, mis gibi yanacak bu şekilde. Şimdi yakıyoruz şöyle ateşle
Arkadaşlar ben yanlış bilmiyorum değil mi? Bu jel hem yanmasını sağlayıp hem de çok yanmamasını mı sağlıyor? Okey bro.
buluşturalım onu ve ne yapıyoruz? Durmuyoruz, yerliyoruz.
Okey bro.
Birazdan iyice böyle alev aldıktan sonra göstereceğim son halini.
Ananı sikeyim, benim bilgisayar zortladı ya.
Tavuklarımı dizdim şöyle
Ne oldu lan Efes?
Lan elektrik çat diye gitti geldi, bir daha geldi bir daha gitti amına koyayım ya.
Oğlum öyle durumda niye bilgisayarı açıyorsun gerizekalı?
Lan benim bir laptopun bataryası yok amına koyayım. Direkt şarjla çalışıyor, çıkaramadım o yüzden.
Bir dakika, bilgisi laptop kullanıyorsun.
Evet.
Bataryan yok.
Batarya yok.
Şarj şarja bağlı mı çalıştırıyorsun laptopu?
<laughs> Evet, şarja bağlı çalıştı.
Fi- Oğlum amına koyayım. Hayatı fişe bağlı insanlar gibi.
Ben diyorum oğlum bilgisayar makineye bağlı çalışıyor diye amına koyayım.
Bilgisayarı fişten çektiğin an gidiyor mu makine?
Ayrı bir makine gidiyor. Lak diye gidiyor.
E bir tane batarya al.
Bu arada satılık bilgisayar
Sen niye sen niye laptop bitkisel hayata geçiriyorsun amına koyayım?
oğlum ama şimdi performans açısından daha iyi biliyor musun? Şimdi o batarya olmayınca daha az ısınacak.
Ya ne performansı geri zekalı. Sen masaüstü bilgisayar mı kullanıyorsun, elektrik gittiğinde laptopta gitsin ya?
Oğlum işte ben de öyle masaüstüleri çok özeniyorum. Çıkarttırdım amına koyayım.
Sen sattın mı onu?
Ama C P U, C P U falan sardı biliyor musun?
Bataryayı sattın mı lan?
Doğruyu söyle.
Batarya <laughs> bak teknik servisten batarya yolladılar bana. Ben de ikinci el sattım amına koyayım. Ama şimdi iyi açısından bakın, bilgisayar daha şey çalışıyor yani, daha soğuk. Daha iyi çalışıyor yani. Bu arada benim bilgisayar satılık iki buçuğa bırakıyorum. Alacak varsa ulaşsın bana. Telefon da mı gitti lan? Alo. Ananızı sikeyim ya.
Diyor bir de.
Ha, gitti mi? Tamam.
Bir tanesini tutuyorum.
Dur geldi.
Şöyle onu ne yaparsın? İyice tahtasına yatırırsın. Ufak tefek masajlarını yaptırıp ardından şöyle uzun ince başta kesersin.
Lan alo.
E, fe sesim geliyor mu?
Tamam gitti.
Heh, tamam. Mal gibi böyle şey yapıyorum ki böyle tam bir şey yapsın kendinden diye.
Bunları kuşbaşı şeklinde doğrayacağız arkadaşlar.
R P nasıldı Berke?
Hepsini uzun ince kestim.
On numara. Ortasın zaten belli.
Ardından şöyle tutarsın. Aynen bu şekilde üç parçaya ayırırsın. Biliyor musun? Aynen bu şekilde. Hepsini bunlar gibi yapacağım. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Bu bir parça daha ufak. Bunu iki parça ayıracağım. Böyle böyle tüm tavukları kuşbaşı haline getiriyorum.
Bak yine acıktık değil mi?
Evet, tavukları kuşbaşı haline getirdik. Şimdi baharat ve diğer malzemelerini ekleyeceğiz.
Bak işte anneye yakalandık.
Yani marinasyonunu yapacağız. Şöyle ev yapımı yoğurt var.
Bak işte.
Bir altı yemek kaşığı ne yapacağız? Bunun içerisine ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da altıncısı.
O ne lan öyle Danone gibi?
Bir de şöyle yine ev yapımı görüyorsunuz taneli arkadaşlar.
Değişik bir renk ha.
Yine şöyle bir yemek kaşığı tutuyorum.
Yoğurt.
Tavuğun içerisine aktarıyorum. Şimdi de bir yemek kaşığı domates salçası. Bunlar
Anne bunu kesin tadacak şey diyecek değil mi? Mükemmel olmuş. Allah razı olsun.
Gurur duyuyorum.
E, gurur duyuyorum. Gerçekten mükemmel. Harika olmuş ya.
Eline emeğine sağlık.
Eline emeğine sağlık. Gurur duyuyorum oğlum seninle. E, çok iyi olmuş. Gurur duyuyorum.
Bunların hepsi ev yapımı, ekstra bir lezzet katacak arkadaşlar. iki tatlı kaşığı da toz biber ekliyorum. Toz biber ya da pul biber ekleyebilirsin.
Başarılı oğlum. Çok başarılı. Çok başarılı.
Sıkıntı olmaz. İster acı ister tatlı. Ben orta acılıkta kullandım.
Anne işte ne yapsın?
Şimdi de içerisine yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kişniş, şöyle bir tatlı kaşığı olacak şekilde kekik.
Anne yüreği.
Şöyle elimde sarımsak tozu var. Bundan ne kadar ekleyeceğim? Yine yarım tatlı kaşığı olacak şekilde. İstersen eğer senin sarımsak tozun yoksa ne yaparsın? Onun yerine üç diş sarımsağı bu şekilde ezip içerisine ekleyebilirsin.
Ah lan kanka.
Yarım tatlı kaşığı da soğan tozu ekliyorum.
Sarımsak tozumuz yok lan.
Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum arkadaşlar. Neden dolayı biraz daha ekleyebilirim ama benim
Ah lan.
Ah be abi.
domates ve biber salçam tuzlu olduğu için Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Son olarak da yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle ooo, son dokunuşum buydu ve hepsini iyice harmanlıyorum.
Arkadaşlar size bir bilgi verin bu arada.
Homojen kıvama gelene kadar durmayacağım.
Tavuğu ne kadar fazla marine ettikten sonra dinlendirirseniz tadı o kadar güzel olur.
Hepsini iyice böyle iç içe geçiriyorum. Evet, tavuğumuz homojen kıvama geldi.
Şimdi marine etmek derken marine
Şimdi ne yapıyorum? Şunları bir yayalım.
Yani bu yaptığı marine şu anda abimizin.
Şu yaptığı şey kendisi
karışım demek yani.
Tabi.
Tabii Türkçe kullanalım lütfen.
Tabi. Karışım. Hayır, marine zaten Türkçedir. Mal.
Pardon o zaman cahilliğime verin.
Şimdilik ne yapıyorum? Kenarda beni beklesin. Biz de ateşe bir bakalım ne durumda.
Benim de kötü sözlerim için özür diliyorum.
Evet arkadaşlar, ateşimiz çok güzel oldu.
Ne demek olur öyle şey.
Şuna bakın ya, mis gibi. Şimdi ne yapıyorum?
Değil mi?
Bunları bir yayalım. Şöyle iyice bir yayıyorum.
Nasıl değil lan? Marine Türkçe değil mi? Marine. Tavuk marine. Marine etmek. E var oğlum işte. Var.
Fransızca'da mariner.
Fransızcadan gelmiş.
Mariner.
Ya tamam da kardeşim, Türkçe'ye de öyle kabul edilmiş. Hayır tamam, onu anladım. Ama öyle kabul edilmiş. Bizim dilimizde avcarlamak o. Ne diyor ya?
Nasıl avcarlama?
Burada mealdir, mealdir.
Avcarlamak. <laughs>
Mealdir.
Bir de sos hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi sosun yapılışına bir geçelim. Evet, sos için bir kabın içerisine şöyle bir, iki, üç yemek kaşığı domates salçası. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağından alıyorum.
Of.
Yine aynı şekilde karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Şimdi o salçanın ekşiliğini ve tuzlu böyle tatlı patlaması yaşayabilmek için bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum.
Sinirimi bozuyor ya insanlar.
Salçam tuzlu olduğu için çok az tuz ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz. Şimdi de içerisine dört su bardağı su ekliyorum. Bu bir, bu iki, bu üçüncüsü, bu da dördüncüsü.
Ne oldu böyle acaba?
Şimdi de o domates salçası ve diğer malzemeler iç içe girene kadar ne yapıyorum?
Canımı sıkıyorlar ya. Salak salak.
Bunu iyice bir karıştırıyorum. Bir homojen kıvama gelsin yağ dışında. Evet, malzemeler homojen kıvama geldi. Şimdi bunu ateşe götürüyorum. Daha sonra tavukları şişe geçireceğim.
Lan yine mi yemek videosu? Lan bayağıdır izlemiyoruz be.
Evet, şöyle tutuyorum. Bir kenarda bekletiyorum onu. Bu ağır ağır pişecek.
Yemek videosu.
Tam böyle sos kıvamına gelecek. Ve şimdi dediğim gibi biz de ne yapıyoruz? Tavukları şişe dizelim.
Kafam bozuyorlar ya.
Evet, tepsiyi önüme aldım. Tavuklarımı şöyle tutuyorum.
Of.
Tatlı tatlı ne yapıyorum? Şu şekilde şişe geçiriyorum. Ne kadar geçirmek istiyorsan o kadar şöyle geçirirsin.
Of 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 of.
Tabii senin mangalının boyutuna göre bile değişir.
Of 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 of.
Ona göre ayarlarsınız. Ben kendi mangalıma göre, kendi isteğime göre şöyle tutuyorum. Hepsini şişe geçiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi dizdim. Son bir tanesini de şöyle tutuyorum ve geçiriyorum. Bu iş bu kadar. Dediğim gibi diğerlerinin hepsini de bu şekilde yapacağım. Evet, tavukları şişe dizdim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları pişirmeden önce ekmeklerin bir sosunu hazırlayalım.
Yine canım çekti ya.
Ekmekleri iyice bir soslayalım. Daha sonra bunlara geçelim. Evet, ekmek sosu için şöyle bir kabın içerisine istediğin kadar eklersin. Ne kadar ekmeğin varsa tabii. Şöyle ben ne yapacağım? Bir buçuk tane, şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar ekliyorum bir kabın içerisine.
Ne güzel koydu bak. Tak.
Ortalama bir su bardağına yakın zeytinyağı ekleyeceğim.
Bak biraz dışarı taşmış ya.
İyice zeytinyağına boğalım onu. İyice banyosunu yaptırıyorum.
Şu an evet, bu kadar yeterli. Ardından ne yaparsın? Zeytinyağıyla biber salçasına şöyle bir aşk yaşatırsın arkadaşlar.
Aşk yaşarlar.
Böyle iç içe girmesini sağlarsın. Bu kadar yeterli bile hatta. Bunu eğer fazla gelirse ne yaparsın? Kahvaltıda tüketebilirsin. Ekmeğin arasına sürersin sürersin. Çayla tüketebilirsin. Şimdi ekmekleri ne yapıyoruz? Soslamaya geçiyoruz bununla. Evet, salçamız hazır dediğim gibi bunu kenara alıyoruz. Şimdi ekmeğimizi aldık. İstediğimiz boyuta getirdik. Ardından ne yapıyoruz?
Boya badana.
Şöyle tutarsın. Salçandan alırsın ve her tarafına salçandan sürersin ekmeği. Yağının azaldığını düşündüğünde tekrar batırırsın ve bunu bu şekilde her tarafına ne yaparsın? Ekmeği soslarsın. Evet, gördüğünüz gibi ekmeğin her tarafını sosladım ve hepsini bunun gibi yapacağız. Tabii üzerine ufak bir dokunuş yapacağım birazdan. Hepsini önce bir dediğim gibi iyice soslayalım, daha sonra diğer aşamaya geçeyim. Arkadaşlar ekmekleri bir kenara aldım. Şimdi elimde bir parça maydanoz var. Bir avuç denilebilir. Şöyle ince ince doğruyorum bunu. Evet, maydanozları ufak parçalar haline getirdik ve yapacağım işlemi şöyle gösteriyorum. Ekmeğimi şöyle tutuyorum, açıyorum. Maydanozumdan aldım ve üzerine şöyle gezdiriyorum.
Abo yapma bak işte.
Şuna bakın ya, renk cümbüşü oldu. İstersen bu dokunuşu yapmayabilirsin ama bence çok güzel oluyor.
Bak işte ya.
Ve bu şekilde bir yer ettirirsin ona şöyle elinle ve artık ekmeklerimiz hazır. Şimdi artık tavukları pişirmeye geçebiliriz. Tüm ekmekleri böyle yapıyorum. Bu arada tavukları pişirmeden önce ne yapıyoruz?
Ne diyorsun ya?
Şöyle ayran çalkalayacağız arkadaşlar. Şöyle buzunu boldan boldan ekliyorum içerisine. Evet, biraz inatçı çıktı buzda. Evet, şöyle ekledim. Kapağını da şöyle kapatıyorum. Biz ne yapacağız? Ara ara çalışacağız. Nasıl? Şöyle. Tavuklar pişene kadar ara ara bunu çalkalayacağım. Of, buz gibi bir ayran içeceğiz yanında da.
Baba ne oluyor ya?
Bu arada arkadaşlar sosu görüyorsunuz kaynamaya başlamış. Şuna bakın, mis gibi oluyor. Bu tavuklar pişene kadar usul usul kalsın. Kenarda biraz daha katılaşsın. Biz de ne yapıyoruz? Şöyle tavukları da gösterelim.
Chat ne yapacağız şimdi?
Tavukları şöyle tutuyorum. Şöyle közle buluşturuyorum bunları.
Ne yapacağız?
Artık böyle yavaş yavaş ağır ağır pişsin. Biraz da ateşin böyle o harını aldım arkadaşlar. Biraz daha böyle beklettim ki diğer malzemeleri ayarladım bu arada, dedim gördünüz zaten.
Acıktık. Cu mu?
Hepsini şöyle ekliyorum. Böyle ağır ağır pişireceğim bunları arkalı önlü. Evet arkadaşlar, bir kontrol edelim pişmiş mi? Şöyle çeviriyorum.
Şişin bir yanı kürdan bir yanı niye demir lan?
Oh, nar gibi kızarmışlar. Bir tur daha attıracağım tabii. Şöyle çeviriyorum hepsini. Diğer tarafları da pişsin diye.
Vallahi onu ben de bilmiyorum Efes.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Tavuklar pişene kadar ara ara çevireceğim tabii. Çok önemli. Malzemeleri de hazırladım. Ufak bir soğan salatası yapacağız. Şöyle soğanımı aldım. Başta ikiye bölüyorum ve şöyle tutuyorum. Bunu ince ince doğruyorum. Ne kadar ince doğrarsan o kadar güzel
Efes sen bilgisayarı saldın, videoyu mu izliyorsun lan?
Tabletten açtım seni izliyorum amına koyayım.
Bıraktın yani, bilgisayar bozuk diye e, opsiyonlandı yani.
Telefon <laughs> elektrik yok ki.
Ha elektrik gitti.
Bilgisayar bozuk mu değil mi bilmiyorum.
Okey.
Gelince bakacağız.
Okey okey tamam.
Güzel olur. Bu şekilde tüm soğanları doğrayacağım. Evet, soğanlarımın hepsini kestim. Şöyle tutuyorum. Bir karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Bir parça da acı olsun istiyorum. Şöyle iki adet kırmızı biberim var.
Ben de izleyince derde giriyorum ama ne yapayım, izledikçe de izleyesim geliyor.
Bunları da şöyle ince ince doğruyorum. Üzerine üzerine gidin. Bunları da şöyle toparlıyorum. Karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Evet, bir demet de maydanozum var.
Zaten bu videoların olayı o değil mi oğlum?
Ben sap kısmını almayacağım. Bunu bir kenara alıyorum. Bunları şöyle bir toparlarsın ve bunu ince ince doğrarsın böyle.
Ah.
Evet, maydanozlar da tamam. Bunları da şöyle toparlıyorum. Aynı şekilde karıştırma kabına aktarıyorum.
Baba çok olmadı mı maydanoz ya?
Evet, malzemelerin hepsini hazırladım. Sadece içerisine sumak ve tuz girecek ama şimdi eklemeyeceğim. Ekmek arasını eklerken salatayı iyice harmanlayacağım. O şekilde ekleyeceğim ki soğanlar ölmesin arkadaşlar. Şimdi tekrar tavuklarla ilgilenmeye geçebiliriz.
O dönerci kabı değil mi lan?
Şimdi köze ne yapıyoruz arkadaşlar? iki adet domates atıyorum.
Oğlum bu abi de her şey direkt.
Bir de dört tane de biber atacağım.
Valla.
Şöyle kenarlarda iyice pişsinler. Bu kadar yeterli. Bunlar da pişecek. O anda da tavuklar çıkacak. Artık son haline geçeceğiz. Dürüm yapacağız.
Oğlum direkt şeye attı domates falan.
Evet, tavuklar pişmeye yakın arkadaşlar. Biberlerim oldu. Domatesler bir parça daha beklesin ve biberleri çıkarıyorum.
Böyle mi oluyor oğlum? Benim bildiğim şeyin üstüne atmıyorlar mı?
Bunları soyup soğana çevireceğim. Tavuklar da pişmek üzere.
Oh kömürlü kömürlü
Onları da
Bunun olayı burada.
lan.
Onun dışını soyuyor.
çıkaracağım şimdi zaten. Evet, tavuklarımız hazır. Şunların güzelliğine bak ya. Pasparlak oldular.
Lan bembeyaz oldu ya şeyler.
Mis gibi de piştiler. Artık bunları çıkarıyorum. Dış kısmı iyice karamelize oldu. Şunların güzelliğine bakın. Şöyle kaldırıyorum hepsini. Şöyle tabağın
Güzel olmuş lan.
Sen ne anlarsın kofin?
üzerine aktarıyorum. Şöyle. Oo. Şimdi şöyle şunu da göstereyim. Evet, şöyle sosumuz da istediğimiz kıvama geldi.
Dışını soyuyor. Tamam.
İstersen biraz daha kaynatabilirsin katı olsun diye ama bu tam
Hayır ben şeyden dolayı dedim. Hani böyle jel mel attı ya içine.
Allah'ım.
Böyle jel döktü hayvan gibi. O jelin orada da şeyi attı. Her şeyi at. Bilmiyorum, inşallah bir şey olmaz.
benim istediğim kıvam arkadaşlar.
Adı orada
Bu da hazır.
İşin piri bu.
Bunu da çıkaracağız.
oğlum işte.
Domatesleri de görüyorsunuz.
İşin piri bu JROKEZ.
Domatesler de hazır. Tüm malzemeler hazır. Artık ekmek arası yapabiliriz. Evet, dediğim gibi ekmek arası yapmadan soğanın diğer malzemelerini ekleyelim.
Sus kanka mı? Eyvallah kanka.
Bir tatlı kaşığı olacak kadar sumak ekliyorum. E, yeterince isteğe bağlı. Ne kadar istiyorsan o kadar tuz eklersin.
<coughs>
E, hepsini iyice bir karıştır.
Hayvan gibi derken bak dokuz kırk dörtteyiz. Şundan bahsediyorum. Nerede? O yaktığı yer. Şuradaydı galiba.
Ne yapıyorum?
Yok.
Yine ev yapımı görüyorsunuz taneli arkadaşlar. Oldu. İki ve ne yapıyoruz?
Ha.
Bir dürüm yapacağız arkadaşlar.
Bak.
Tavuk dürüm. Kömürümüz yansın diye şöyle ona bir banyo yaptıralım bir jelle.
Şundan bahsediyorum bak.
Oo, mis gibi yanacak bu şekilde.
Bak her yere.
Şimdi yakıyoruz şöyle, ateşle buluşturalım onu ve ne yapıyoruz?
Anladın?
Her yere deterjan sıktı lan.
Durmuyor.
Ondan bahsediyorum yani.
O
İyice bir
E yani mi?
uçucuymuş ama işte.
karıştırırsın. Sumak ve tuz her tarafa yayıldığında duracağız zaten.
O yanan bir şeymiş JROKEZ.
Evet, salatamız hazır.
O hemen yok oluyormuş.
Şunun güzelliğine bak.
Ya
Bunu sadece
Yanması için
inşallah öyle oluyordur oğlum.
bu şekilde oturur oturur yersin ya. Şunun güzelliğine bak ya.
Onun olayı o.
Çok iyi. Şimdi bunu artık ne yapıyorum? Kenara alıyorum. Ekmek arasına geçebiliriz. Evet, ekmeğimiz hazır.
Tamam baba siz öyle yiyin. Tamam ben böyle yemeyeceğim. Siz öyle yiyin, ben yaparsam öyle yemeyeceğim. Ve üstüne atacağım o biberi yani. Ne olur
Sıcacık tavuğumu
Üf ya.
öyle yiyin yani.
şöyle tutuyorum ve çekiyorum.
<laughs> Niye kavga ediyoruz ki bu konu?
Şuna bak ya, ateş gibi zaten, mis gibi.
Bak beni böyle şey yapmayın ya.
Şöyle bir parça da açıyorum, bir rahatlasın tavuklar, bir kendine gelsin. Soğanımdan da şöyle tuttum. Ne kadar istersen o kadar şöyle eklersin.
Emredersiniz efendim.
İyice içine yayıyorum. Şöyle ooo, bol soğan var ya, buna inanılmaz yakışır.
Şimdi de közlenmiş domateslerimi ne yapacağım? Şöyle ufalayacağım.
Baksana ne kadar soyarsa soysun hala üstünde kalıyor ki şey.
Şöyle lokum gibi olmuşlar. Şöyle ufalıyorum. Aynı şekilde diğerinde şöyle köz tadını iyice almış ve bunu iyice paramparça haline getirdikten sonra şöyle tutuyorum bir kısmını, hepsini değil.
Sincap sus kanka.
Şöyle üzerine eklersin usul usul. Şöyle samandağ biberlerini de iyice soydum.
Of.
Şöyle pijamasını çıkardım yani. Bir tanesini şöyle göstereyim. Şöyle biraz daha ufalayalım.
Baba adam ne güzel tak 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 çalışıyor ya.
Üzerine üzerine gidin, korkmayın burada. Ve şöyle tutarsın. Bunu da aynı şekilde arkadaşlarının yanına eklersin. Biraz da nane ile besliyorum. Üzerlerine birer parça ekleyeceğim. Ekstra bir aroma katacaktır yine buna. Evet, nanesi de girdi işin içerisine. Şimdi de şöyle mis gibi sosunu şöyle tutuyorum. Çok az ekleyeceğim arkadaşlar. Fazla değil.
Nane olmadı.
Şöyle bir parça tutuyorum. Hatta bunu da biraz azaltacağım. Bu kadar yeterli. Böyle tuttum. Şöyle tavuğuna gelecek şekilde üzerine gezdiriyorum. Bu kadar yeterli bence.
Bu neymiş ya?
Şimdi sebze eklediğimiz için üzerine bir parça tuz ekliyorum.
Ne oldu oğlum bu ya?
Özellikle domates ve biberin üzerine.
Kanka bu ne oldu kanka ya?
Bu kadar yeterli ve onların üzerine de bir parça limonundan sıkıyorum. Bu da tamam. E şimdi artık bunu şöyle tutuyorum. Dürüm haline getiriyorum. Olay işte budur. Şöyle göstermek istiyorum size.
Bir de bu ekmeği közde.
Görüyor musunuz? Mis gibi oldu. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Evet, dört tane
Közde?
Annesine yapmadı.
gördüğünüz gibi dürüm çıkardım. Bunları ızgaranın içerisine ekliyorum. Bir parça dış kısmını ne yapacağım?
Aynen. Aynen.
Kıtır hale getireceğim. Kapatıyorum. Şöyle kilidini de taktım.
Aa, yapmış.
Şöyle kaçmasınlar diye. Yapmış olduğumuz sos var ya, bir parça alıyorum. Dış kısmını da ne yapıyorum?
Boya badana.
Böyle yağla besliyorum ki o çıtır çıtır olsun, mis gibi olsun. Çok fazla değil, silme geçireceğim arkadaşlar.
Lan ne izlemiş?
Üstüne böyle bir parça geçirdim.
Bunun olayı budur. Gofing.
Arkasını çeviriyorum.
Ne anlarsın modadan?
Arkasına da aynı şekilde. Arkasını da şöyle yağlayalım, silme olacak şekilde. Şimdi közün başına geçiyorum. Şöyle tutuyorum, köze ekliyorum. Bu şekilde arkalı önlü pişireceğiz. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Çıtır çıtır oldular ya.
Ayının ağzından su dökülüyor.
Arkalı önlü istediğiniz kadar kıtırlaştırabilirsiniz.
Baba nasıl dökülmesin ya?
Bu sizin elinizde. E şimdi artık bunları şöyle kaldırıyorum. Artık tadıma geçeceğim. Evet, şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var.
İşin duayeni bu adam.
Şöyle ayranımı da göstereyim. Şöyle bir çalkalayalım.
Of.
İyice bir otursun yerine. Şöyle açıyorum artık, buz gibi olmuşlar.
Of.
Şöyle içerisine aktarıyorum. Bol buzlu. Evet, yine tadım aşamasına geldik arkadaşlar.
Aha. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Allah razı olsun. Çok başarılı. Ee, müthiş.
İnanılmaz müthiş olmuş.
Yavrum benim. Bir tanesi.
İnanılmaz.
Harika.
Yavrum diye demiyorum. Harika olmuş. Müthiş olmuş.
Yine yanımda annem var. Son iki çekimdir yine
Tıpat
Mükemmel.
annem vardı.
Gurur duydum.
<laughs> Nasılsın anne? Hoş geldin
İyiyim, hoş
Gurur duydum.
tekrardan.
bulduk. Sağ olun, sen de hoş gelmişsin.
Nasıl gözüküyor?
Efsane görünüyor ama evet çok tamam.
Çok güzel. Alalım o zaman birer tane. Hızlıca tadım yapalım. Çok acıktım ben de. Ya şunu
Hı hı.
Ama kanka bu şey değil mi?
Harbi efsane gözüküyor.
Harbiden efsane gözüküyor kanka bu arada.
<laughs> Çıktım amına.
Ulan bunu da översin o kadar bu arada.
Şakasız, şakasız söylüyorum, bunun gerçekten tadını almak istedim ya.
Jrokez bir gün Eser abinin yaptığı yemeği yapsana.
Gerçekten bunun tadını istedim ya. Oğlum Eser abinin yaptığı yemeği nasıl yapayım? Eser abinin elinin lezzeti yok ki bende. Eser abi usta adam oğlum.
Jrokez'in lezzeti var ama.
Adam artık aşmış gitmiş yani.
Olsun.
şunu alayım. Bu bir parça kenardan yırtılmış. <laughs> Riske atmayayım. Şöyle göstereyim istiyorsan yakından çek. Şöyle tutuyorum.
Oo.
Vallahi.
Aşırı iyi.
Ne diyorsun?
Çok güzel ama biraz acı olmuş ama çok güzel.
Acı mı?
Nefis olmuş, ellerine sağlık. Hı hı. Ben çok acı yemediğim için.
Annem övemedi.
Anneme göre biraz acı olmuş ama o samandağ biberi olayı bitiriyor.
Evet ama çok güzel. Evet.
<laughs> Seninkine keşke acı
Çok acı.
Aa, acı olmuş.
Hı hı.
koymasaydım ama içindeki o közlenmiş domates, közlenmiş biber, soğan salatası,
Ama olsun yine çok güzel. Nefis. Her şeyi. Soğan, evet. Sote, soten de çok güzel. Her şeyle nefis, mükemmel. Yalnız acı, acı.
ekmeğin çıtırlığı,
Çıtırlı, gevrek olması, kızartman her şeyi, evet.
yanında buz gibi ayran. Oo.
Kanka çok güzel duruyor ya.
Kediler de gelmiş. Kediye de bir tane verelim.
Bir de her şeyi bol.
Al bakalım. O da hakkını alsın.
Bak.
<laughs> Biz de devam edelim.
Kediler de yesin.
İçini de çok bol koymuşsun.
Hı hı.
Çok güzel her şeyle. Nefis, dört dörtlük olmuş. Ellerine sağlık biraz. Acı olmasaydı daha güzel olacaktı ama <laughs>
Afiyet olsun. Oradan bir not, bir not kırdın herhalde. <laughs>
biraz evet daha iyi olurdu.
Aga be.
Ayran çok güzel olmuş, soğuk.
Güzel ama yine çok nefis.
Oğlum yiyemiyor bak, yiyemiyor acı olduğu için. Ama yine de şey yapmaya çalışıyor, böyle zorlamaya çalışıyor. Çok belli yani.
Afiyet olsun anne.
Ellerine sağlık.
Oğlum çok içtenler ya.
Arkadaşlar biz bunu yemeye devam edelim.
Başarılar diliyorum.
Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Sus kanka.
Hoşça kalın.